Aziz dostlar, güzel insanlar, hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü? Kainatın sahibi, o yüce yaratıcı dağlara konuştu. Sarsılma dedi, dağlar kazık gibi çakıldı. Göklere konuştu, yüksel ve genişle dedi. Kainat bir çadır gibi gerildi. Okyanuslara dur dedi, dalgalar hizaya girdi. Ama Kur'an'ı açıp okuduğumuzda, sayfaları çevirdiğimizde karşımıza çok garip, üzerine düşünülmezse kaçırılan ama düşünülürse tüyler ürpertici bir detay çıkar. Allah, koskoca fillere değil, ormanların kralı aslana değil, göklerin hakimi kartala değil, küçücük vızıldayan, parmağınızla ezebileceğiniz bir böceğe, bir bal arısına konuştu. Evet, yanlış duymadınız. Ayet açık, ayet net ve evha rabbuke ilen nahl. Rabbin bal arısına vahyetti. Neden aslan değil? Aslanın pençesi var, gücü var. Neden kartal değil? Kartalın keskin gözleri var. Neden arı? Allah neden bir böceği muhatap alır? Ve neden ona ilham ettiği değil de, peygamberlere kullanılan o ağır kelimeyi, vahyettiği kelimesini kullanır? Bugün işte bu sorunun peşine düşeceğiz. Bugün Nahl suresinin, o bal arısı suresinin kapısından içeri gireceğiz. Ama bu yolculukta yalnız değiliz. Elimizde fener olarak Muhyiddin İbnü'l Arabi Hazretleri var. Gönlümüzde aşk rehberimiz Mevlana Celaleddin Rumi var. Ve sırtımızda bizi disipline sokacak Abdülkadir Geylani Hazretlerinin hırkası var. Baştan anlaşalım. Bugün bal yeme günü değil. O marketten aldığınız kavanozları unutun. Bugün o balı nasıl üreteceğinizi, kendi kalbinizi nasıl bir kovana çevireceğinizi öğrenme günü. Hazırsanız Bismillah diyelim. Kardeşlerim, bir arının beyni bir toplu iğne başı kadar bile değildir. Ama o küçücük beyinle dünyanın en usta matematikçilerini kıskandıracak bir geometri biliyor. Altıgen. Neden beşgen değil? Neden yuvarlak değil? Matematikçiler yüzyıllarca uğraştı ve gördüler ki, en az malzemeyle en çok balı depolayan, arada hiç boşluk bırakmayan tek şekil altıgendir. Peki bunu arıya kim öğretti? Hangi mühendislik fakültesinden mezun bu arı? Hangi mimarlık ofisinde staj yaptı? İşte sır burada. Ayet diyor ki Rabbin ona vahyetti. Yani kodladı. Yani onun fıtratına, yazılımına bu bilgiyi işledi. Arı doğduğu an ne yapacağını biliyor. Pusulası şaşmıyor. Kilometrelerce uzağa gidiyor, binlerce çiçeği geziyor ve evini eliyle koymuş gibi buluyor.
Peki ya sen? Ey insan! Arı kadar olamadık mı? Arı yolunu kaybetmiyor da, eşrefi mahlukat olan biz neden her gün yolumuzu kaybediyoruz? Neden depresyon bataklığında, anlamsızlık çukurunda debelenip duruyoruz? Çünkü biz o vahyi, o içimizdeki fıtrat sesini susturduk. Gürültüye boğduk. Egolarımızla, hırslarımızla o sesi duymaz olduk. Arı, Rabbi ile olan bağlantısını hiç koparmadı. Biz kopardık. İşte bugün o bağlantıyı tamir etmeye geldik. Şimdi sahneye Şeyh-i Ekber, Muhyiddin İbnü'l Arabi Hazretlerini davet edelim. O büyük veli bu ayete baktığında durur. Gözleri dolar ve şöyle der: Ey insan, sen kendini başıboş mu sandın? Arıya vahiy iner de Allah'ın halifesi olan sana inmez mi sanırsın? İbnü'l Arabi bizi sarsıyor dostlar. Diyor ki arı, arif olan müminin simgesidir. Neden? Hiçbir arıyı çöplükte gördünüz mü? Hiçbir arıyı leşin üzerine konarken gördünüz mü? O işi sinekler yapar. Sinek her yere konar. Yaraya da konar, pisliğe de konar, yemeğe de konar. Ama arı, arı asildir. Arı seçicidir. Arı sadece ve sadece tiyib olana, yani temiz ve güzel olana çiçeğe gider. Şimdi kameraları kendimize çevirelim. Siz, evet, şu an beni dinleyen kardeşim, senin ruhun hangi çiçeklerden besleniyor? Sabah kalktın, eline telefonu aldın, gözün nereye baktı? Kulağın neyi dinledi? Zihnini dedikoduyla mı doldurdun? Gözünü haram görüntülerle, şiddetle, nefretle mi kirlettin? Yoksa Kur'an'la, ilimle, güzellikle mi besledin? İbnü'l Arabi Hazretleri buyuruyor ki, balın şifası arının yediği çiçeğin temizliğindendir. Eğer arı zehirli ot yerse, balı zehir olur. Eğer senin hayatında huzur yoksa, eğer namazdan tat almıyorsan, eğer eşine çocuğuna tahammülün kalmadıysa, dön ve ne yediğine bak. Sadece ağzından giren lokmaya değil, gözünden giren lokmaya, kulağından giren lokmaya bak. Hocam içim sıkılıyor diyorsun. Kardeşim, bütün gün sosyal medyada başkalarının hayatını izleyip haset ettiysen, bütün gün yalan haber okuduysan senin kalbin ne yapsın? O kalp zehirli polen topladı. Ondan şifalı bal çıkar mı? Çıkmaz. Arı gibi seçici olmak zorundasın. Ben her şeyi izlerim, her şeyi dinlerim diyemezsin. Sen müminsin. Senin bir filtren var. Senin bir çiçek haritan var. Pisliğe konmayacaksın. Haram sofrasına oturmayacaksın. Gıybet meclisinde bulunmayacaksın. Eğer arı gibi vahyedilmiş bir fıtrata sahipsen, neden çöplüklerde rızık arıyorsun? Çöplükte bal olmaz, hastalık olur. Gelelim aşkın sultanına, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine.
Hazreti Pir, Mesnevi de arıyı alır ve muazzam bir dönüşüm ustası olarak anlatır. Şöyle seslenir. Ey kardeş, sen bir kovan gibisin. Senin düşüncelerin de o kovana girip çıkan arılar gibidir. Bakın burası çok ince. Arı ne yapar? Gider doğadaki nektarı alır. O nektar aslında o haliyle bal değildir. Sıvıdır, bazen tatsızdır, bazen acıdır. Ama arı onu alır, yutar, karnında özel bir enzimle karıştırır. Onu işler, yoğurur, kimyasını değiştirir. Ve dışarıya dünyanın bozulmayan tek gıdasını, balı çıkarır. Mevlana diyor ki, sen de böyle olacaksın. Hayat sana her zaman tatlı nektar sunmaz. Bazen hayat sana acı bir ot uzatır. İflas edersin. Bu acı bir ottur. Hasta olursun. Bu kekremsi bir çiçektir. Dostun sana ihanet eder. Bu zehirli bir zakkumdur. Sıradan insan, sinek tabiatlı insan. Ne yapar? Kusar. Etrafa nefret saçar. Neden ben? Diye isyan eder. Ama Nahl suresi sırrına ermiş mümin ne yapar? O acıyı alır. Tıpkı arı gibi yutar. Onu sabır midesine indirir. Şükür enzimiyle karıştırır. Tevekkül ile mayalar. Ve dışarıya ne çıkarır biliyor musunuz? Hikmet çıkarır. Olgunluk çıkarır. Hamd çıkarır. Müthiş bir sır bu. Senin başına bela gelebilir. Ama sen o beladan insanlara şifa olacak bir tecrübe üretebilirsin. Mevlana soruyor bize, senin balın nerede? Eve girdiğinde o gün iş yerinde yaşadığın stresi, zehri ailene mi kusuyorsun? Yoksa kapıda bırakıp içeriye güler yüz mü taşıyorsun? Mümin, girdiği ortamı tatlandıran adamdır. Mümin, ekşi yüzlü olmaz. Mümin, zehir dilli olmaz. Arının iğnesi vardır ama o iğneyi sadece kovanını, namusunu korumak için kullanır. Ve bilirsiniz, bal arısı iğnesini batırınca ölür. Yani mümin, birini incittiğinde aslında kendi ruhunu öldürdüğünü bilir. O yüzden dilinden bal damlar. Soruyorum size, eşiniz sizinle konuşurken ferahlıyor mu, daralıyor mu? Çocuklarınız babam gelse de neşelensek diyor mu? Yoksa kaçacak delik mi arıyor? Arı şikayet etmez. Arı bu çiçek neden dikenli demez. Dikeni aşar, özü alır. Sen de şikayeti bırak, üretime bak. Ve Abdülkadir Geylani Hazretleri, Gavsül Azam, o işin otorite ve disiplin boyutudur. Füyuzat-ı Rabbaniye ikliminden baktığımızda, Geylani Hazretleri arı kovanındaki o muazzam itaat ve hiyerarşiye dikkat çeker. Bir kovanı izleyin. Orada kaos göremezsiniz. Orada ben kavgası göremezsiniz. Hiçbir arı, ben bu peteği beğenmedim, ben kare yapacağım demez. Hiçbir arı, bugün canım sıkkın, polene gitmeyeceğim, kraliçe gitsin demez.
Kovanda ben yoktur, biz vardır. Tam bir teslimiyet vardır. Geylani Hazretleri dervişinin yakasına yapışır ve sarsar. Evladım, nefsini aradan çek, o zaman Rabbin seninle konuşur. Arı, nefsi olmadığı için vahye mazhar oldu. Sen nefsinle, kibrinle, ben bilirimciliğinle o vahiy kanalını tıkadın. Nahl suresi bize şunu haykırıyor. Hizmet et. Arı kendisi için bal yapmaz. Bir arı ömrü boyunca sadece bir çay kaşığının ucu kadar bal üretir. Ama kovanlar dolusu bal vardır. Kimin için? Başkaları için. Şifa olsun diye. Geylani Hazretleri diyor ki, kuru dava güdüp durma. Bana balını göster. Ben Müslümanım diyorsun. Güzel. Ben dervişim diyorsun. Harika. Ben namaz kılıyorum. Maşallah. Peki, bu ibadetlerin balı nerede? Güzel ahlakın nerede? Komşun senden razı mı? İş arkadaşın bu adamdan zarar gelmez diyor mu? Borcuna sadık mısın? Yetimin başını okşuyor musun? Eğer bunlar yoksa sen sadece vızıldayan bir sineksin. Vız vız vız. Sabaha kadar konuş. Ortada bal yoksa o vızıltı sadece baş ağrıtır. Allah bizden vızıltı, iddia değil, bal, amel istiyor. Toparlayalım dostlar. Saate bakıyorum, vaktimiz doluyor ama inşallah gönlümüz dolmuştur. Nahl Suresi bir böcek belgeseli değildir. Bir insanı kamil inşası projesidir. 1. İbnü'l Arabi gibi bak, seçici ol, temiz ye, temiz bak, temiz konuş. Ruhuna çöp doldurma. İkinci Mevlana gibi bak, dönüştürücü ol. Acıyı içine al, bala dönüştür. Şikayet etme, şükret. Üçüncü Geylani gibi bak, disiplinli ol. Nefsini aradan çek, hizmet et, ümmete faydalı ol. Allah Celle Celaluhu, arıya vahyettiği gibi emin olun şu an, şu saniye senin de kalbine ilham veriyor. Vicdanın sesi o ilahi fısıltıdır. Yapma diyen ses odur. Kalk, yardım et diyen ses odur. Yeter ki dışarının gürültüsünü kes ve içeriği dinle. Bu hafta size bir ev ödevi veriyorum. Bir arı gibi yaşayın. Sadece güzeli görün. Kusur aramayın. Sadece güzeli konuşun. İğnelemeyin. Ve etrafınıza bir parmak bal çalın. Birine gülümseyin, birinin yükünü alın. Bakalım hayatınızda neler değişecek. Bugünkü duamız da şöyle. Ya Rabbi, bize arıdaki feraseti ver. Bizi pislikten, haramdan, çirkin sözden, gıybetten muhafaza eyle. Kalbimizi senin marifet kovanın eyle. Bize dert verdiğinde o dertten derman üretecek sabrı ver. Bizi vızıldayıp boş konuşanlardan değil, sessizce bal yapıp şifa dağıtanlardan eyle.
Nahl suresinin sırrına erdir bizi. Son nefesimizde, dudağımızda bal tadında bir kelime-i şehadet ile huzuruna gelmeyi nasip eyle.